Herkese merhaba arkadaşlar, ben Suoya. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 15.000 TL'lik bir kasayla Shining Crown oyununa geldik. Şöyle 150'den başlayacağım. Umarım güzel güzel kazançlarımızı elde edebiliriz bugün. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de bu arada X slot'tayız. Sizler de güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamak isterseniz, benim güvencem altında oynamak isterseniz yorumlar kısmına sabitleyeceğim linkten üye olabilir ve güvenilir şekilde oyunlarınızı oynamaya başlayabilirsiniz. Ayrıca de 150 TL deneme bonusu vardır. Ondan da haberiniz olsun. Üye olduktan sonra 150 TL deneme bonusunu talep edebilirsiniz. Şöyle 150'ye başladık. Direkt hızlı hızlı başladım. Bugün çok sinirliyim. Oyunlara karşı direkt direkt kazanmaya oynayacağım abi. Direkt kazanacağım. İnşallah direkt kazanacağım. Öyle 150-200 hep yüksek betlerden oynayacağım. Hedef her zaman olduğu gibi iki katı. <laughs> 15'te girdik, 30 yapsak yeterli bizim için. Daha fazla parmak aramayız bir taraflarımıza. Hadi bakalım oğlum benim. Canımın içi. Hadi oğlum. Aa, ne oldu? Ha tamam, düzeldi, okey. 250'ye çektim abi. Şu karpuzları marpuzları bir de şu kral taşlarıyla yakalasak tatlı olacak. E hadi ama kanka. Hadi lan, bir şeyler ödemen lazım. Haydi oğlum benim. Ya niye donuyorsun ki sen? No connection verme de kanka. Böyle ufak tefek çekeriz senin donmanı. Oha, ama hiçbir şey bağlamıyor bu oyun. Dur dur, toparla. Arkadaşlar EGT'deyiz ya. Bir anda bir ekranla tekrardan ana kasamıza çıkartır bizi. Umarım. Ama böyle dümdüz yiyemezsin. Öyle bir şey mümkün değil, değil mi? Oha, hiçbir şey bağlamıyor. Ne oluyor lan? Donuyor da. Ne yaşıyoruz lan biz şu an? Ana. Ne yaşadığımızı inanın anlamadım.
5000 lira verdi. Hadi lan toparla birazdan. Kendine gel oğlum. Oyunun inanılmaz kötü bir anına denk geldik galiba arkadaşlar. İnanılmaz kötü bir anına denk geldik hem de. Hiçbir şey bağlamıyor. Dolar almasaydı hiçbir şey bağlamamıştı oyun. Hala da öyle. Hala daha öyle. Hiçbir şey bağlamıyor şu an oyun şu anda. Hadi lan. Hala daha bir şey bağlamıyor. Çok tuhaf. Gerçekten çok tuhaf. Sonunda bir şey bağlayabildi ya. Sonunda yani. Sonunda bir şeyi bağlayabildi. Belki fırtınadan önce sessizliktir. Belli olmaz. Hadi oğlum. Hadi canım kardeşim benim. Hadi canımın içi. Yapman lazım ama bir şeyleri ya artık. 250 betten çeviriyoruz. Sinirli izledik. Titan olduk ya. Güzel. 5200. Tamam. Biraz toparlıyor. Yani yapması gerekiyor zaten bu toparlamayı. Bu nedir arkadaş? Hadi oğlum. Gene bozdu kendini. Çöp. Yani çok daha iyi şeylerin olması lazım. Yoksa büyük sıkıntılardayız arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Donuyor falan da şu anda gerçekten kötü bir ana denk geldik sanırım. Neyse bu oyunda bu hallerini görün arkadaşlar. Her zaman yani kumar tercih edilebilecek bir şey değil. Bunu öğrenmiş olduk. Verdin mi lan 178 bin lirayı?
Abi 9 ya ver işte bunu ya. Ama ver işte yani ya. Ta nereye koymuş bak. Şeytanın aklına gelmez orası ya. Okey, son 20 spinimizi atalım arkadaşlar. Bunu her türlü yayınlayacağım bu arada. Yani oyunun bu hallerini de görün. Çünkü yani neden video gelmiyor anlarsınız. Gerçekten anlarsınız. Neden 2 günde bir video geliyor? EGT ne durumda? Bunları anlamış olursunuz arkadaşlar. Yani son zamanlarda gerçekten EGT kendisini o kadar çok bozdu ki. Yani oynarken keyif almıyorum. Ya yayındayken soruyorlar. Niye EGT oynamıyorsun artık? Niye bıraktın EGT'yi falan diye. Abi EGT oynuyorum ama videoda oynuyorum yani. Yayındayken o mentale sahip olmuyorum. Yani oyunun halini görüyorsunuz arkadaşlar. Siz kendiniz görüyorsunuz. Ya en sonunda hiç oynamayacağım şu EGT'yi, o olacak. Benim gibi bir oyuncusunu kaybetmiş olacaklar. Yani küçük bet deniyoruz olmuyor. Sinirli başlıyoruz deyip direkt yüksek betlerde oynuyoruz yine olmuyor. Yani ben açıkçası anlayamadım. Yani ne yapmaya çalışıyor EGT gerçekten anlayamıyorum. Son 10 spinimizi de atalım arkadaşlar. Videom hoşunuza gittiyse bu arada beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. O konuda beni destekleyen herkese çok çok teşekkür ederim şimdiden. Sağlık olsun abi. Yapacak bir şey yok. Kendimizi parçalamaya hiç gerek yok. Olmayınca da gerçekten olmuyor yani. Güzel. Fulluyor mu lan bunu? Son spinde amına koyayım. Fulluyor mu lan? Ah be. Fullese var ya çok iyi ödeme verirdi ha. Direkt toparlardı bize. Olsun tamam, spin parası. Hadi lan toparlıyor muyuz yoksa? Toparlayalım ama ya. Lütfen hadi oğlum. Tam her şey bitti derken son spinde gelen ödeme ya. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz ver lan. Biraz olsun ver ya. Tamam, 10 spin parası. 2500 TL veriyor burası. Toparlarsak gerçekten çok güzel olacak. Bir tane daha be. 5000 lira verirdin, ne güzel olurdu ya.
Abi ne yapmaya çalışıyorsun ki sen ya? Okey, son 10 spin yine. Bakalım yeni bir ekran yapıp bizi çıkartacak mı? Biraz daha şans verecek mi? Yoksa tamamen bitirecek mi bizi? Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Son 4 spinimizi de atalım. Bak ya. Şöyle de son spinimizi attık. Arkadaşlar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yani oyun bu şekilde yani. Yani konuşacak bir şey bulamıyorum gerçekten. Bu duruma konuşacak, söyleyecek hiçbir şeyim yok benim. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler de böyle düşünüyorsanız yorumlar kısmında buluşalım arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.